Pat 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 video. Hoş geldin. Biliyorum son zamanlarda takımına birçok Smurf geldi veya sen geldiğini sandın. Bunu çok söylüyorum ama kızma. Gerçekten anlıyorum ne hissettiğini. Şu an bu oyunda iyi olsam da eskiden iyi değildim ve çok geliyordu. Ya da farklı oynadığım, daha iyi oynamadığım bir oyunda karşıma Smurf geliyor ve ben de biliyorum ne kadar iğrenç bir his olduğunu ve ne kadar sinirlendirdiğini seni. O yüzden kesinlikle anlıyorum. Ve tam da bu sebepten bu videoyu yapıyorum. Şimdi sana 5 tane, belki bir de bonus ekleyeceğim. Karşıya Smurf geldiğinde yapabileceğin şeyleri göstereceğim. Anlatacağım ya da. Bu kazanacağını garantilemiyor asla. Hatta büyük ihtimalle kaybedeceksin. Ama kazanma ihtimalini arttırıyor. Daha önce Smurf'e karşı kazandığım oldu. Senin de olmuştur. Çoğu kişinin de olmuştur illa. Sana ilk verebileceğim öneri, çok tuhaf gelecek kulağa belki de, kaybettiğini kabul etmen gerekiyor. Büyük ihtimalle kaybettin. Bunu kabul edip çok bu gerçeği değiştirmeye çalışmadan oynaman gerekiyor. Bekle, dinle, hemen kudurmaya başlama. Eğer zaten önemsemezsen oyunu, fark etmişsindir, derecesiz de daha iyi oynuyorsundur sen de. Eğer oyunu çok umursamazsan daha iyi oynuyorsun. Bu bir gerçek. Bir bu açı var. Yani zaten kaybettim deyip oynayabilirsin. Mantıklısı bu. Bir de dürüst ol. %95 ihtimalle falan kaybettin. Kendini tilt etme. Çabalama. Gerçekten çabalama. Üzgünüm, bunu diyeceğimi düşünmüyordum kimseye ama kazanmaya çalışma. Böyle düşününce daha iyi oynayacaksın zaten, o ayrı. Hadi diyelim oynayamadın, tamam bitti abi, ne yapalım? Yani şans. Bunun sebebi de bir dahaki oyunda önceki oyundaki mentalini kaybetmen seni yine lose'a götürecek büyük ihtimalle. O yüzden bari kaybettiğin oyunda mentalini kaybetme. İyi de bugün de şanssızlık oldu, ne yapalım? Çünkü değiştirebileceğin bir durum yok elinde. Ne kadar iyi oynasan da karşındaki Smurf çok çok iyiyse yapacak bir şeyin kalmıyor. Bari bir dahaki oyununu veya mentalini mahvetme. Sal oyunu bitsin, FF ver falan bir şey ver yani. Bir dahaki oyuna geç. Çok önemli bir tavsiye. Kesinlikle yapman gerekiyor bence. Bence. Smurf'leri deli edecek bir şey söyleyeceğim sana şimdi ikinci olarak. Smurf sen ve beni şu an izliyorsan, tryhard oynuyorsan adres yazıyorum şu an yorumlara. O adrese gel, bittin. Şaka bir yana lütfen Smurf'e girip tryhard oynamayın. Bu kadar iğrenç insanlar olamazsınız. Üzgünüm. Ben de burada Smurf olmayan insanların yanındayım tabii ki. Tryhard oynama lütfen ya. Kendi elinde oyna lan piç. Ben kendimden biliyorum. Ne zaman Smurf'e girsem tilt oluyorum. Smurf'te ben ciddi oynamadığım için karşıdan iyi bir oyun beklemiyorum. Böyle rahat rahat koşturup oynamak istiyorum. Bazen buna izin vermiyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Pusarak. Saçma salak bir yerde saklan. Kazanmaya çalışmadan yine. Normalde saçma olacak bir yere. Kimsenin düşünmeyeceği bir yere. Mesela şuraya hiçbir Smurf, hatta kendi elonda da kimse direkt olarak bakmaz. Eğer side'ı düzgün temizlemiyorlarsa. Buraya normalde Sova oku gelir. Fade E'si gelir. Bir şey gelir. Ama bir Smurf bunları kullanmayacak, emin ol. Smurf birisi Fade veya Sova oynamayacak. Reyna oynayacak. Ne bileyim Jett, Yoru, o tarz bir şey oynar. Ben Smurf'te her zaman Reyna oynarım. Buradan Smurf nasıl girer biliyor musun? Ben gelir buradan buraya smoke falan gelir. Böyle girer. Şuraya bakmayacağına sana garanti verebilirim. Gerçekten garanti verebilirim. Buraya pusan biri olmadıysa bakmayacak. Şöyle girer. Sen de buradan onu frenzy'nle vurursun.
Oh yapma. Ya da burayı temizler. Heaven'a bakar. Under Heaven'ı temizler. Ben en azından hep böyle girerim. Belki ben salağım ama bu böyle değildir diye dua edelim. Öyle yapın. Ya da şurası. Buraya da kimse bakmaz. Buraları her zaman yetenekler temizler. Yani buraya giren birinin bakacağı çok yer var. Şurası olmayacak o, emin ol. Buradan Judge'la vuruldun. Smurf'sün ve Judge'la vuruldun buradan. Veya daha kötü tabancayla vuruldun. Herhangi bir tabancayla. Bu mentalini düşürecek. Bir seferde düşürmeyebilir ama bunu 3 kere arka arkaya yerse kapıyı kapamaya geliyor. Ayak sesini dinliyorsun burada. Şu an bak böyle geldi geldi. Tam burada kapıyı kapayacak, çıkıyorsun. Aynen buraya sıkıyorsun. Buradan çıkıyorsun, vuruyorsun. Burası riskli bir yer. Buradan kill aldığında geri çıkamıyorsun. Sen de öleceksin ama Smurf'ü öldüreceksin. Round'u kaybetsen de Smurf'ü öldürmek önemli burada. Çünkü adamı tilt ediyorsun. Bu tarz şeyler yapmaya çalış. Saçma salak hiç olmayacak yerlerde Judge'la falan pus. Ve Smurf'ü öldür. Sonra sen de öl. Round'u kaybet. Ama bu adamı öldürdüğünde bu adamı tilt ediyor ve oynamamaya başlıyor. Çok büyük bir tavsiye vereceğim. Lütfen bak. Bunlar hep tecrübeden gelen şeyler. Ben SMURFLERE karşı da oynadım düşük elo'dayken, kendim de Smurf oldum. Ve büyük bir tavsiye, karşıma bile yazıyorum bazen. Yani oynarken zorlamak istemiyorum, oyunlarını bok etmek istemiyorum kimsenin. Bu adamı sinir etmek veya dalga geçmek için değil. Aim'ime çıkma. Bu ben senden daha iyiyim, bok gibisin demek değil, asla değil. Hiç değil hem de. Çünkü bu anadan doğma bir yetenek değil. Bunu öğreniyorsun. Zaman harcamış oyuna bu kadar. Gayet olabilir. Gerçek bir hayatı vardır. Wow, süper. Daha iyi bence. O yüzden ben bu oyuna saatlerimi, hatta çok fazla saatlerimi verdiğim için adamdan daha iyi oynamam mantıken normal. Benim karşıma ben düşük elo'dayken birinin dümdüz çıkmaması gerekiyor. Çünkü vuracağım. Yapman gereken şey inat etme. Düelle çıkma abi. Hep öldürüyor adam seni, ben bunu vuracağım deyip böyle operatör çekip zırhsız hatta falan böyle iyice kafayı yiyip böyle düellolara girmemen gerekiyor. Çünkü çoğunu kaybedeceksin. Bir kere öldürsen bile değmeyecek yani. 10 kere öleceksin adama. Biraz gerçekçi olman gerekiyor bu durumda. Üzgünüm. Yapman gereken şey düellodan kaçmak. Smurf'ün geldiğini biliyorsun site'e doğru, mesela defanstasın. Çıkacaksın oradan. Ya da bir şekilde değişik bir flash atacaksın. Çünkü çok dikkatli oynamıyor olacak. Flash'ı dodge'lamaya çalışmaz. Emin ol çalışmaz. Bakmaz bile. Ya da yetenek kullanacaksın. Raze sen bomba atacaksın. Sova oku atacaksın. Bir şey atacaksın. Düz buna dry peek deniyor. Dry peek'e asla çıkmayacaksın. Dry peek ne demek? Yeteneksiz, hiç böyle farklı bir şey katmadan dümdüz lap diye karşıya çıkıp sadece iki silahın çatışması. Hiçbir farklı etken olmadan. Buna dry peek deniyor. Bunu asla bak asla bir Smurf'a karşı yapmaman gerekiyor. Bu söyleyeceğim kötü bir şey. Bunu önermiyorum normal şartlarda. Asla yapmam. Ben ne kadar burada çok dalga geçen böyle eğlenen biri olsam da chatte asla birine küfür etmem. Sizin de etmemeniz gerekiyor. Ama bir Smurf'ü video izleyip abone olmadığını görüyorum. Kanalı takip ediyorsun ama abone olmuyorsun. Bu beni çok kırıyor. Lütfen abone olmayı düşünürsen sevinirim. Çok yardımcı oluyor bana. Sağ ol. Umarım abone olanın karşısında Smurf gelmez. Hadi bakalım. Deneyin. Oo. Aynen tamam. Doğru kesin. Aynen kankam. Hadi bakalım. Doğrudur. Olur büyük ihtimal. Tilt etmenin başka bir yolu da tilt etmek de oyundan biraz düşürmek demek, kazanma şansının artması demek söylemiştim. Chat'i kullanmak. Bu ne demek? Ailevi değerleri, dini değerleri, annesi, sevdiği kardeşleri, bunlara küfür etmeyeceksin tabii ki. Bu kimseyi tilt etmez eğer belli bir yaşa geldiyse. Beni asıl tilt eden şey ne oluyor? Gerçekten adıma endişe duyuyor gibi ve çok ciddi bir şekilde beni aşağılamaya çalışmadan ister istemez aşağılayanlar. Ben bunu çok yaparım diğer oyunlarda Smurf gelirse. Örnek mesela pustum bir yerde vurdum adamı. Sonra adama ne yazıyorum? Kankam.
Trollüyor musun kazanalım diye? Veya kanka toksiklik olsun diye demiyorum ama oyunu bırakıp geri mi döndün? O yüzden mi bu elodasın? Tam Smurf gibi değilsin. Plat arkadaşlarım var, onlar da böyle ölüyor <laughs> falan yani bu tarz. Bilmiyorum, anladınız işte. Böyle hani adamı sinir etmeye çalıştığınızı anlamaması gerekiyor. Çünkü o zaman adam beni delirtmeye çalışıyor diyorum ben ve umurumda olmuyor. Bir sonraki Smurflere karşı parmağımı yala. Hayır, hayır. Bu tam olarak bir taktik değil ama karşındaki Smurf olmayabilir. Çok büyük ihtimalle değil. İstatistiksel olarak tamam bak hadi bakalım Türkçeyi de öğrendin. Smurf olmama ihtimali çok yüksek. Sadece iyi oynayan o an böyle iyi bir oyuna denk gelmiş, çok dikkatli oynayan, özgüveni çok artmış bir insan olabilir. Sadece iyi bir oyun geçiriyor olabilir. O yüzden buna karşı yapman gereken direkt tilt olup kendini oyundan düşürmek değil. Birazcık bir süre adamı izleyip gerçekten Smurf mı anlamak. Adam çıkıyorsa ve seni düelloda alıyorsa her zaman bu Smurf demek değil, gerçekten değil. Biraz oyun işine bakmak gerekiyor. Birazdan anlatacağım nasıl anlayacağınızı. Kesin olarak anlamanız için birkaç yol var. Buna karşı ne yapmanız gerekiyor? Adam senin elonda, bunu düşün. Ve gerçekten kazanmak istiyor. Bunu da düşün. Adam kaybetmeye başladığında oyundan düşecek. Bunu da düşün. Sen de oyununa bakmaya çalış. Adamın Smurf olduğunu düşünme. Çünkü olmayabilir. Sadece iyi oynadığını düşün. Aynı eloda olduğunuzu ve benzer yetenek seviyesinde olduğunuzu unutma. Çünkü genelde karşında Smurf varsa elin ayağın titriyor, biliyorum. Karşısına çıktığında öleceğini biliyorsun. O yüzden kaçıyorsun. Aim'in sallanmaya başlıyor. Çok iyi anlıyorum seni. Çok iyi anlıyorum. Ama bu adamın böyle olmadığını düşünmen daha mantıklı. Çünkü büyük ihtimal değil dediğim gibi. Kendi elonda biri, kesinlikle alabileceğin biri ve adamı oyundan düşürmen çok kolay olacak Smurf'e göre. Çünkü biraz öldürsen o da karşısında eşit seviyede biri olduğunu anlayınca o da oyundan düşmeye başlayacak. Şimdi Smurf olup olmadığını nasıl anlayabilirsin? İlk seçenek üçüncü parti bir internet sitesi. Şu site tracker.gg, linkini belki bırakırım aşağı. Bir tane Smurf'ümün ismi mesela ne olabilir? Oğlum amma çok var benden lan. Ne yapıyorsunuz? Ha, yücelik bir Smurf'üm. Evet, bu benim hesabım. Bunun Smurf olduğunu nasıl anlayabilirsin? 28 win'e 17 lose. Normalin çok üstünde bir win rate. Eğer bu elo'da olsa bu win rate de asla olmayacak bir win. Ne? Anladın. KD'si 1.5, yüksek bir KD. Çok yüksek değil ama yüksek bir KD. Her round bir kill almış, fazla. Headshot oranı çok iyi değil, 23. Bok gibi oynuyormuşum. Olsun. Bu. Buradan kendini anlayabilirsin. Bir diğeri. Bunun sen de farkındasındır. Eğer hiçbir skin yoksa adamın bıçağını göremezsin büyük ihtimalle. Ama silahlarında hiç skin denk gelmiyorsa, gözüne çarpmıyorsa yani, Smurf olma ihtimali biraz fazla. Benim Smurf hesaplarımın sadece birinde skin var ve onu da gece pazarından çok ucuza çıktı diye almıştım. Hiç konuşmuyorsa seninle, karşıya sürekli tilt edecek şeyler, yat aşağı, emme, böyle şeyler yazmıyorsa büyük ihtimalle Smurf olma ihtimali biraz daha fazla. Çünkü kendi elosunda özellikle biraz düşük bir eloysa çok iyi oynayan, o maç böyle denk gelen insanlar karşıya çok fazla şey yazıyor. Çok. Smurf birini ben yazacağını zannetmiyorum. Eğer Smurf sen ve karşıya böyle ezici şeyler yazıyorsan gerçekten iğrenç bir insansın. Allah Allah. Oha, 2000 saat harcadım ve karşımda 10 saat oynayan çocuk benden kötü oynuyor. Nasıl olur bu ezik? Böyle düşünüyorsan gerçekten doktora görün. Ve son olarak umursamazca koşarak böyle side'a dalıyorsa, hiç yetenek kullanmaya uğraşmıyorsa, hani Reyna falan sadece flash atar da onun dışında Reyna Chamber oynuyorsa zaten Smurf olma ihtimali de var yine. Çok uğraşmıyorsa kazanmakla, trollüyorsa hafiften Smurf'tür. O zaman kesin Smurf'tür diyebilirim. Ve son en önemli bak, bu seni geliştirecek şey. Kaybetmek her zaman bir adım gelişmektir eğer doğru bakıyorsan. Karşında Smurf var. Senden çok daha iyi oynayan biri var belki de. Onun yaptığı şeylere bakmaya çalışacaksın. Seni neden öldürüyor? Tamam, aim düellosuna çıkıyorsan tabii ki öldürecek. Ona yapacak bir şey yok. O kendiliğinden oynayarak geçecek bir şey ama onun dışarısında yaptığı şeyler. Nereden çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Önce ne yapıp çıkıyor? Seni duyuyor mu? Ses ne zaman veriyor? Bunları görmek için aslında çok iyi bir fırsat. Hatta adam iyi biri ise belki, bilmiyorum ne kadar nefret ediyorsun Smurf'lerden ama adama sor bir şeyler, belki de cevaplar. Bana birisi sorsa ben cevaplardım. Kimse sormadı. Kanalım var zaten. Gelip buraya bakabilirsiniz. Ama biri bana oyun içinde sorsa cevap veririm kesinlikle. Çünkü yardımcı olmak isterim. Çünkü kimseyi ezmek istemiyorum karşımdaki. Yani senin de benim veya herhangi senden yüksek elo birinin oynadığı gibi oynaman için bir engel yok önünde. Sadece zaman harcaman gerekiyor. Bu da sana kalmış bir şey tabii ki. Evet, bu kadardı. Umarım karşına Smurf gelmez. Riot. Biraz çalış agam. Eyvallah, tamam. Videoyu beğendiysen lütfen like butonuna çök. Like butonu 500 like. Tamam hadi bay bay. Tamam. Bay bay tamam. Kapat artık lan. Video kapat.